Dünyanın konuştuğu ünlü Fransız kahin Nostradamus. bin beş yüzlü yılların başında Fransa'da yaşamış ünlü hekim ve astrolog olan Nostradamus, gelmiş geçmiş en büyük kahinlerden biri olarak sayılmaktadır. Daha önce Çernobil faciası, Hitler'in yükselişi ve on bir Eylül saldırıları gibi çok sayıda önemli gelişmeyi doğru tahmin eden Nostradamus'un, geleceğe dair kehanetleri duyanların içini ürpertiyor. Tüm dünyayı kıskacı arasına alan koronavirüs salgınıyla birlikte, Nostradamus'un ismi bir kez daha gündeme geldi. Aslında salgının en başından beridir Nostradamus'un koronayı bildiği söylemesiyle birlikte, bu konuda yazdığı iddia edilen bir dörtlük de kanıt olarak paylaşılmaktadır. Nostradamus'un koronavirüs pandemisi hakkında yazdığı iddia edildiği kehaneti şu şekildedir. İkizler yılında doğudan bir kraliçenin yükselmesiyle gece yaratıklarının vebasını yedi tepeli diyara yayacak. İnsanların alacakaranlığını toza dönüştürerek dünyayı yok edecek ve mahvedecek. Ancak yapılan araştırmalar ve incelemeler sonucunda, Nostradamus'un Kehanetler kitabında böyle bir bilgi yer almadığı ortaya çıktı. iki bin yirmi bir yılına girmemizle birlikte Nostradamus'un kehanetleri, yeni yılda dünyayı büyük felaketlerin beklediğini işaret etmektedir. Gelin Nostradamus'un iki bin yirmi bir için yaptığı altı korkunç kehanetleri inceleyelim. Nostradamus'a göre Rusya bir biyolojik silah tasarlayacak ve bu silah bir çeşit virüs salgını yaratarak insanların zombiye dönüşmesine neden olacağını söylemiştir. Zombi salgını yetmezmiş gibi, iki bin yirmi bir yılında tüm dünyayı etkileyecek büyük bir kıtlık yaşanacağını da iddia eden Nostradamus'un, dünyanın sonuna dair kehanetlerine göre devasa kıtlık, depremlerin ve salgınların artmasıyla ortaya çıkacak. Dünyanın büyük bir güneş fırtınasının etkisi altında kalacağını öne süren Nostradamus, buna göre birçoğu ülkeden kitlesel göçlerin başlayacağını ve birçok devletin kısıtlı sayıda kalan doğal kaynaklar için amansız bir savaşa gireceğinden bahsetmiştir. iki bin yirmi bir yılında dünyayı bekleyen felaketlerden diğeri de meteor çarpmasıdır. Nostradamus'un kehanetlerine göre bu çarpma sonucunda çok büyük doğa felaketlerinin olacağını iddia etmiştir. Bazı bilim insanları, NASA'nın incelediği iki bin dokuz K F bir göktaşının dünyaya çarpma ihtimali olduğunu belirtmişti. Bu olasılık düşünüldüğünde kehanet daha da korkutucu bir hal almaktadır. Nostradamus'a göre yeni yılda dünyayı çok büyük depremler bekliyor. Amerika kıtasında büyük bir depremin etkili olacağını söyleyen kahin, bu felaketin yirmi beş Kasım iki bin yirmi bir yılında gerçekleşeceğini net bir şekilde ifade etmiştir.
Teknolojik gelişmeler, özellikle yapay zeka teknolojisindeki ilerlemeler iki bin yirmi bir yılında korkutucu boyutlara ulaşacağını söyleyen Nostradamus, yeni bir teknolojiyle beyinlerine çip yerleştirilmiş askerler yetiştirileceğini söylemiştir. Kehanetlerine göre bu süper askerler, insanlığı kurtarmak için mücadele verecektir. Ölmeden önceki son gecesinde, bu son gecem, beni yalnız bırakın sabaha ölmüş olacağım diyen Nostradamus, iki Temmuz bin beş yüz altmış altı yılında vefat etmiştir. Artık ünlü kahinin iki bin yirmi bir yılı için öngördüğü tüm kehanetleri öğrenmiş olduk. Daha önce birçok kehaneti gerçekleşen Nostradamus'un, iki bin yirmi bir yılı için söylediği kehanetlerin doğru olup olmadığını zamanla anlamış olacağız.